Her şeyden önce çok heyecanlı bir insanım. Çin'in Wuhan kentinde başlayan, yaklaşık bir yıldır bütün dünyayı kasıp kavuran. <laughs> Kendime dedim ki ne duruyorsun? <laughs> Şu an heyecanlanmamız için çok güzel bir sebep var. Benim anılarımı dinleyeceksiniz. Herkese merhaba, ben YouTube'da, siz de kanalıma hoş geldiniz. Ben kimim? Eslem, soyadım İbuk. Yanlış duymadınız, İbuk. <laughs> İnanın 23 yaşındayım, bu yaşıma kadar araştır araştır bir türlü bulamadık. En sonunda soyadıma şu şekilde rastladım. Instagram'da dolaşıyorum keşfette. Dedim ki mutlaka bu kadar hashtag arasında İbuk da hashtag olmuştur. Bunu arattım. Yabancı bir ülkedeki insanların sürekli bu hashtag'i kullandığını fark ettim. Konumlara baktım ve Endonezya'ya <laughs> rastladım. Çok alakasız bir şekilde hiçbir bağımızın olmadığı bir yerden. Kim bilir nasıl veya tesadüf veya bazı kelimeler değişe değişe bir şekilde soyadımız İbuk olmuş. Soyadımın hikayesini geçtikten sonra <laughs> 23 yaşındayım dedim. Gördüğünüz üzere asla 23 yaşında gözükmeyen minyongillerden bir insanım efendim. YouTube'a nasıl girdim, nasıl karar verdim? İtiraf ediyorum, hiçbir şekilde YouTube izlemeyen bir insanım. Çok nadir böyle artık Instagram'da, Twitter'da bir yerlerde gönderiler bitsin, sıkıntıdan öleyim ki YouTube'a gireyim. Bu kadar uzak olduğum bir yere neden geldim? Çin'in Wuhan kentinde başlayan, yaklaşık bir yıldır bütün dünyayı kasıp kavuran <laughs> korona döneminde bize 2 hafta boyunca okulların tatil olduğu söylendi. Bu süreçte ben üniversite son sınıf öğrencisiydim. Şöyleydi böyleydi derken bir şekilde mezun oldum ki biz 98 nesli olarak üniversiteye girmemiz de bir olaylı dönem sonrası olmuştu. Üniversiteden mezuniyetimiz de bu şekilde oldu. Mezun olduk, iş deseniz <laughs> yine çok sıkıntılı bir döneme denk geldik. Aylar oldu, yeni bir yıla giriyoruz. Hala bu süreci atlatamadık. Öyle bir dönem oldu ki sürekli bir aktivite içindeydi. Birden hem mezun olduğumu, hem işsiz olduğumu, hem eve mahkum olduğumu gördüm. Gerçekten zor bir süreç. En sonunda dedim ki çoğu genç arkadaşımız gibi çalışamıyorum, param yok. Çalışsam emeklerimin karşılığını alabileceğim bir meblağ yok. Yurt dışına gitsem zaten bu dönemde çok çok zor. Ama gittim diyelim ki ne yapacağım, yapabilecek miyim, ülkemden uzak olmak istiyor muyum? Aslında buraya ait gibi sorular ve bir şekilde para kazanmam lazım. Çoğu insana bu yüzden YouTube, Instagram, Twitch gibi alanlar ekmek parasına dönüştü. Bu kadar uzak olmama rağmen zaten gazetecilik bölümü mezunu olarak kamera kullanan bir insanım, ekran önüne alışkın bir insanım, mikrofon, işte kurgu vesaire biliyorum. Kendime dedim ki ne duruyorsun? <laughs> Video çeksene ve karşınızdayım. Size renkli renkli, çeşit çeşit, farklı farklı konseptler, içerikler üretebileceğime inanıyorum. Sizi yepyeni insanlarla tanıştıracağım. Benim anılarımı dinleyeceksiniz. <laughs> Umarım hepsi hoşunuza gider. Umarım YouTube ailesinde bana da bir yer vardır.
Her şeyden önce çok heyecanlı bir insanım. Çok pozitif olmaya çalışan bir insanım. Şu an heyecanlanmamız için çok güzel bir sebep var. Yeni bir yıla giriyoruz. Heyecanlanmamız için güzel bir sebep mi? Çünkü geçen sene çok hevesle, çok heyecanlı, çok yeni bir yıl 2020 geliyor diyerek girdik. Bütün zorluklarıyla insanoğlunu çok fazla sınayıcı bir yılla karşılaştık. Diliyorum ki bu yıl kutlamamıza değer olur, yepyeni ve çok güzel kapılar açar hepimize. Kendim için dileyecek olursam 2021 benim YouTube'a girdiğim ve bir işe adım attığım yıl olduğu için umarım bu alanda başarılı olabilirim ve umarım ne kendimi ne sizleri ne çevremdekileri mahcup etmeden çok güzel bir şekilde bu işin altından kalkarım. Bu sizlerle tanışma videom olsun. İlk videom hem yeni yıla hem de YouTube'a bir merhaba ve bana da yeni hayat kapısı açmış bulunuyor. İkinci videomda görüşmek üzere. Tanıştığımıza memnun oldum. Hoşça kalın.